Herkese selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün Roblox'ta vampir köylü veya kurt adam köylü, ikisinden biri, onu oynuyoruz arkadaşlar. Kurt adam köylüydü galiba. Evet, kurt adam köylü. Innocent olduk arkadaşlar, yani siviliz. Kurt adamdan kaçmaya çalışacağız. Bakalım kurt adam kim? Bu oyunda da kaçmak çok zor arkadaş ya. Çok hızlı geliyor çünkü kurt adam olduğu zaman. İnşallah ölmeden arkadaşlar oyun biter. Bir dakika süresi kaldı. Kurt adam birini öldürdüğü zaman süre otomatikman uzuyor. Evet, bir sen misin lan? Kesin bu bak, kesin bu. Kesin bu. Şimdi lak diye dönüşecek, beni kes kesmedi, tamam. Tamam güzel. Aha bak biri sıkıyor. Vallahi dedektif galiba şeyi buldu. Ee, yaratığı buldu, sıkıyor. Dur bakayım. Aha öldürdü. Allah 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 orada. Geliyor geliyor orada orada. Eyvah gördü bizi, geldi geldi geldi. Bizi yiyecek yiyecek. Yukarıdaki sarı saçlı gördüm. Sarı saçlı şey. Bak dönüştü vallahi, katledecek herkesi. Herkesi katledecek. Sarı saçlı tombik bir şeydi. Sarı saçlı tombik. Tombik! Bu değildi, yok. Bu değildi. Sıkıntı yok, bu değildi de. Lan! Yiyor vallahi milleti yiyor. Allah geldi. İnşallah beni görmemiştir. Kaç kız geliyor, kaç. Kaç. Çatıya kaçayım dur. Çatıya kaçayım, çatıdan aşağı ineyim. Ok, al, ok almam gerekiyor. Kaç kaç. Tam da dedektif kıyafeti var üzerimde ha. Tam ok alıp vurmalık. Bak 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 şerefsize bak. O mu? O değil mi? Şu yok yok bu değil, dur. Oku biri almış bu. Aa öldürdü. Vallahi vurdu kafasına, gördüm vallahi gözümle gördüm. Harika öldü. Harika öldürdü arkadaşlar. Tebrik ediyorum Fern. Fern çok büyük bir kahraman çıktı arkadaşlar. Bizim hayatımızı kurtardığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Güzel. Wolf Slain bak, adamın nick'i aldı direkt. Wolf Slain. Katil avcı şey, e, kurt avcısı iyiymiş. Gelir mi? Gelmedi arkadaş. Geldi mi lan? Ne oldum? Yine civilian oldum. Evet, atmadı beni kurt veya şey. Yalnız çok okkalı bir dayı oldum ben ha, maşallah var, şuna bak maşallah. Selamünaleyküm lan, ne yapıyoruz? Buralar bana... Bu arada kurt dağıtıyor ortalığı yukarıda ha kurt. Kurt hiç korkusuz direkt dönüştü. Dedektif evet, şu ölürse ben şey alayım. Şurada bir yerde ha. Vallahi kesiyor milleti, vallahi biçiyor milleti. Nerede ama? Dedektif hazır ol. Dedektif hazır ol. Geldi geldi dur. Dikkat et. Çatıda mı o ya? Çatıda ha, çatıda çatıda çatıda. Çatıda kesiyor milleti. Yukarıda. A geldi geldi bu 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 kurt bu kurt. Bu kurt bu kurt. O kurt kesin kurt. Bak geliyor, bak bizi kesecek. Geliyor geliyor bak. Aha vurdu kurtu, vurdu. <laughs> Arkadaşlar kurt dediğim ölüyor gördüğünüz üzere. Belliydi zaten onun olduğu yani. Hadi aslanım ver bir kurt. Ver bir kurt ver. Yakındım. Bak çok yakındım. Kurt geliyor daha. Çok yaklaşmıştım kurta. Arkadaşlar bir iki ele kurt olurum ben. Net. Şimdi Allah atladı dayı. Teyze. Bu teyzeden şüphelendim niyeyse. Şu bir... Aa vallahi öldü biri, dur. Nerede? Abi orada ölmüş. Nasıl öldü lan o? Ay kesiyor milleti. Ay biç Allah kesin bu. Allah!
Ya sen ne yapıyorsun ama? Peru'un düştü. <laughs> Peru düştü lan. Hadi at beni bir kurt. At beni bir kurt. Evet abi ya. O abi dibinden döndü. Böyle bir şans olamaz. Arkadaşlar beni ben direkt direkt çatıya kaçmak istiyorum ya. Direkt şuradan çatıya. Çatı nerede lan? Neredeyim lan ben? Buraya saklansam burada bulur ki beni. Şöyle eğilme falan yok mu? Şurada dursam şöyle mesela beni bence görmez böyle. <laughs> Şöyle dursam bence hiç farkına bile varmaz. Burada saklanacağım. Bakalım bulabilecek mi? Aha vurdu vallahi. Ben dedim nasıl öldüm dedim bir anda. Tamam Allah'tan avcımız. Oka bak. Oha oku çok güzel lan. Harika ok değil mi? Gümüşlü mümüşlü öf. Ve Wolf mu? Evet, dedektif. Bu sefer dedektif oldum arkadaşlar. Şimdi dedektifsem eğer çok dikkatli olmam gerekiyor. Kesin şimdi şanslı şu kurt çıkar. Aa, vallahi bu kurt ha. Ya şaka şaka mı? Vurdum. Uuu, arkadaşlar gördünüz mü? Bak dedim ki bu kurt dedim ve arkadaşlar yani dedektifliği bu kadar hızlı bir şekilde aa, şey yaptığıma göre arkadaşlar bir like hak ediyorum. Buna bir like bombardımanı istiyorum yani. <laughs> Mükemmel, direkt, direkt çaktım. Direkt çat çut yani ağzını burnu kırdı ona göre. Aa, çok pis ya. Gördüğünüz üzere arkadaşlar birçok kişinin de hayatını kurtarmış oluyorum bu şekilde. Ee, Roblox Queen'miş. Yazık kardeşim. Çok böyle yanımdan geçerken salladın ya elini. Ben anladım senin kurt olduğunu. Hadi bir de wolf ver. Hadi bir de ya bu innocent üzerine bir wolf vermen gerekiyor aslında. Vermedi ama. Tamam. Neyse. Valerie olduk arkadaşlar. Bakalım Valerie olarak şu çatıya bir kaçabilirsem ben. Kendimi çatıya atabilirsem inşallah. Bak kurt. Aha, kurda bak, ufaklığa bak lan. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Allah. Ufaklık ufaklık. <laughs> Kurt ufaklık. Evet güzel. Bekle burada kardeşim. Kiliseye gidiyor. Şu an kiliseye gidiyor. Hadi bir, bir şunu çakın kafadan ya. Şunu bir çakın kafadan. Çak kafa, çak çak çak, geldi geldi, vur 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 vur. Lan vursana. Öldü, hepsi öldü. Aha vurdu. Oo! Harika avcı, bravo Wayne. Tebrik ediyorum seni kardeşim. At artık bir kurt. At bir kurt. Kurt. Kurt ne ya, kurt. Ya bir kurt atmadı. İnat, inat ediyor bana, bana oyun ya. İnatla kurt atmıyor beni. Okçu fıçık fıçık atmaya başladı ama hayırdır, gördüm ki. Dönüştü. Dönüştü. Hangisi acaba? Ben şuradan yukarı abi, çatı. Çatı çatı çatı. Selamünaleyküm. Çatı en güvenilir yer bence. Şu mu lan katil? Şu an izliyoruz arkadaşlar hepsini.
Geliyor vallahi çatıya geliyor. Baba baba dönüştü dönüştü. Baba baba orada orada. Şu baba baba kim bu? Kim bu kim bu? Kim bu? Abo milleti kesiyor vallahi kesiyor milleti. Milleti kesiyor kim o? Kim olduğunu göremedim ki. Herkesi avladı vallahi herkesi avladı ha. Oo kim kaldı? Ben mi kaldım sadece? Haydi bakayım. Arıyor beni. Deli gibi beni arıyor şu an. Aa birini daha avladı. Okçu. Bak bak bak. Şu dedektif misin? Vallahi kırdı milletin peşinden koşturuyor bak ya. Hadi okçuysan vur. Ben şuradan evin içine gireyim de. Oku bulmaya çalışayım. Ok. İşte dedektif öldü mü acaba? Allah vallahi o da öldü. Ok nerede ki? Burada bir sürü ok var. Ah, gel bakayım. Ok aldım arkadaşlar. Tamam boyun bizde. Lan yukarıya nereden çıkılıyordu? Şuradan mı? Lan yukarı nereden çıkıyor? Ha, tamam. Arkadaşlar tamam sadece ben kaldım. Vallahi geliyor. Gel gel. Gel de bir kafana çakayım mermiyi gel. Gel gel. Arkadaşlar tek atım gelmiyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet geldi. Ve ağzına çaktım mermiyi. Yine dedektiflikte dedektif olmamama rağmen arkadaşlar ağzına verdim mermiyi. Ne oldu lan? Ne oldu? Dümbük. Sadece ben kalmıştım arkadaşlar. Ee, çat diye çaktım ağzına Allah'tan. Ya bunun şerefine artık bana bir kurt verir ya. Bir kurt vermesi gerekiyor bana yani. Ver bana bir kurt ya. Evet arkadaşlar haydi bakalım. Sen bir git hemen. Lan dedektifmiş hem de. Gel lan buraya. Tamam arkadaşlar. Aa, gördüm sizi. Gördüm sizi, geliyorum. Arkadaşlar kurt finali. Aha orada biri var lan, gördüm. Tamam ok burada, sıkıntı yok. Yürü git lan. Gel lan buraya. Salak. Orada saklanınca bir şey mi oluyor? Arkadaşlar birazdan bunlar da ölecek. Geliyorum. Hiçbirinde ok yok. Okun nerede olduğunu zaten biliyorsunuz. Selamun aleyküm. Nerede, neredesiniz? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel nereye? Nereye kaçacaksın? Nereye? Diğeri nereye kaçtı? Bak içeride dolaşıyorlar ha. Aha. Kardeşim öldünüz ya.
<laughs> Şu an var ya kafayı yiyorlar kafayı. Şu oku almadılar değil mi yalnız? Şu oku ben bir bakayım. Ah tamam, oku alamamışlar arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar oku alamamışlar. Bitti de öldü bunlar. Nerede acaba diğerleri? Kaç kişi kaldı ki acaba? Kaç kişi kaldı nereden görüyorum? Ya ben zart dur zurt dur koşturayım böyle ya. Ne uğraşıyorum ki? Gel buraya gel. Yazık bug'a girmiş. Bu da öldü. Garibim ya. Her oyunda yalnız bu, bu bir bug oluyor ya ben. Şu diğerleri galiba şeye kaçtı. Ee, arkadaşlar bir dışarı çıkayım ben. Bu ne? Aa, yeri belli oluyor. Gördüm seni. Ben şu çatıya çıkayım. Şimdi bak. Bak biri orada. Biri de orada saklanıyor. Buradan kaçıyor. Gel buraya gel. Evet bittin sen diğeri. Evet kal orada. Geliyorum, kiliseye saklanmış. Arkadaşlar Wolf olarak olayı bitiriyorum. Yazık garibim ya. Vay kıyamam ya. Vay kıyamam. Vay kıyamam ya. Gel. Gel. Finali güzel yaptık. Finali çok güzel yaptık. Ve arkadaşlar iki defa okla kurt avlayıp bir defa kurtla bölümleri bitirdim. Hepsini tokatladım. Manyak yaptım hepsini arkadaşlar. Buna deli bir like bekliyorum. on numara like bekliyorum. Müthiş bir oyun oldu. Önemli olan kısma geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanalı yükseltiyoruz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.